Hi everybody, bugün sizlerle birlikte goldminers.io sitesini inceleyeceğiz. Evet, Goldminer Binance Smart Chain'de bir play to earn, yani oyna kazan oyunudur demişler. Gördüğünüz gibi burada Binance Smart Chain ve PancakeSwap linklerinin koymuşlar. Oynayın, eğlenin ve kazanın demişler. Burada odalarınızı inşa edin diyor. En iyi danışman ve madencilik teçhizatlarını basarak en güçlü odaları inşa edin. Basarak detaylara ulaşabilirsiniz. Düşmanlarla savaşın demişler ve burada en büyük düşmanların hepsiyle savaşır. Hem en ürkütücü hem de en tuhaf diye bir çeviri var. Ödüller kazanın diyor. Hak edilmiş bir ödül olarak maksimum U-Gold biriktirin diyorlar ve bir U-Gold bir BUSD, yani Binance dolar Tether olarak düşünebilirsiniz. Stabil coin yani. Bir U-Gold 1 dolar. Burada Twitter adresleri var. Ve diğer adresleri burada görüyorsunuz. <coughs> Twitter adreslerine girerek bir inceleme yapalım. Goldminer'ın şu ana kadar 1180 takipçisi var. Takipçi olalım ve destek verelim. Gördüğünüz gibi burada 17 Mart'ta bir son paylaşım görünüyor. 14 Mart gibi gibi aşağı doğru inişler mevcut. Ayın 21'indeyiz şu an video çektiğim tarih. Yani biraz aslında kullanıcılara zayıf paylaşımlar yapıyorlar. Kullanıcıları sürekli bilgilendirerek yatırımcıları sürekli olarak proje hakkında detaylara ulaştırmak gerekiyor ve bu projeyi uyaracağım bu konu hakkında. Twitter adreslerini sürekli güncellemeleri gerekiyor. Benim önerim bu projelere. Evet, burada gördüğünüz gibi bir makale var. Onu size anlatacağım. Burada Goldminers ile alakalı GameFi oyunlarından diğerlerinden farkını <coughs> anlatan bir görsel yazı bizi karşılıyor. Burada Goldminer kısa süre önce piyasaya sürülen yepyeni bir madencilik oyunu olan zincir oyunu demişler ve karakteristik olarak diğer GameFi'lerden farkını öğrenecek olursak kazanılacak oyun miktarı sistemde UGold olarak, BUSD olarak, Binance USD olarak işaretlenir. Ödüllerinizi talep ederseniz size mevcut altın fiyatına göre bir miktar verilecektir demişler ve işte bir örnek diyor. 100 hash gücünde savaşın, sistemde beklenen ödüller 10 UGold'a eşittir diyor ve 10 UGold'da 10 Binance dolara eşit olduğunu söylüyor. Yani 10 dolara eşit olduğundan bahsetmişler. Bunun dışında 5. gün ödüllerini talep edin. 2 dolar vereceğinden bahsediyor. Ve gördüğünüz gibi burada altının 2 dolar olduğundan ve 5 Altın jetonu alın demişler. Evet, 6. günde ödül talep edince altının değeri 1 dolar, 10 altınlık jeton alın demişler ve burada dolayısıyla gold tokenlarının fiyatının artması veya düşmesi hesaplanan üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Yatırımımızın başlangıcında getiri sağlar. Bu nedenle altın getirisi sabittir. İkinci <coughs> bölümde ise proje ekibinin elinde jeton yok. NFT gelirinin %75'i ekibe harcanıyor demişler. Pazarlama NFT gelirinin %25'ini geri satın almak ve yakmak için kullanılır. Onun dışında burada marketingle alakalı bazı bilgiler var. NFT gelirinin %25'i geri satın almak ve yakmak için kullanılır. Diğer bölümde ise RIG NFT gereksinimleri 0.05 BNB artı gold neredeyse 50 dolar demişler ve burada altın değişiklik gösterecektir diye bir yazı yazıyor. Nasıl oynanır bölümünde ise burada siteye girin, oyunu bulun ve fabrikaya tıklayın demişler. Burada RIG konsulantı mint yapın diyor ve ardından madencilikte oda oluşturun. Enerji satın alın ve elektrik faturası ödeyin demişler. Savaş oluşturun. Savaş kilidini açmak için en az %50 düşman hash gücü gerekir. Bir düşman yenmek için maksimum %88'dir. Kaybederseniz tekrar oynayabilirsiniz. Eğer kaybederseniz kazanmak için de 24 saatlik bir bekleme süresi olduğundan bahsediyor. Burada diğer bilgiler bizi karşılıyor. Onun dışında dördüncü adımda ise bize ödülleri nasıl alacağımız hakkında bir bilgi veren bölüm var. Burada ilk olarak tüketimden bahsediyor. Elektrik faturası bölümünde ise hash gücünün 100 olacağından bahsetmişler. Örnek olarak 1 gold 0.5 U yazmış. 1000 hash gücünün olduğunu varsayarsak bunun için 20 altın gerekir. Elektrik faturası enerji 1 BUSD 1 gold eşittir diye bizim söylediğini söylemişler. Kazanılacak günlük oyun, savaştan ödüller talep edin. Elektrik faturası yazıyor yine ve burada enerji gaz ücreti demişler. <coughs> Tabii burada <coughs> ben İngilizcesini Türkçe çevirerek okuduğum için bazı kelimelerin anlamları bozuk olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Evet, ödül kazanın demişler ve 225 hash gücünde, pardon 225 U eksi 12.5 U diyor burada ve ödülün nasıl kazanılacağına bahseden bir bölüm vakit karşılıyor burada. Gördüğünüz gibi burada 191.5 U gold kalıyor. Kademe 1 düşman hash gücü başına 0.7 U kazanır. Kademe 2 düşman başına 0.8 U gold kazanır demişler ve hash gücü seviye 3 ve 4 düşman hash gücü başına 0.9'u kazanır. Ancak 4. seviye ve daha fazlası gerektirir demişler.
Enerji bu nedenle 3. katman için en uygun maliyetlidir diyor ve daha fazla kazanacağınızdan bahsediyor. Gördüğünüz gibi burada bir ödül tablosu var. Burayı da inceleyerek nasıl kazanacağınızı ve ne kazanacağınızla alakalı bölümler seviye seviye paranıza göre, miktarınıza göre anlatılıyor. Bu şekilde bunları inceleyerek yatırımınızı yapabilirsiniz. Projeyi tanıtmak istemiştim sizlere. Gold Miners ile alakalı bir bilgi videosu oldu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.